Reddedildi ve bugüne kadar buna ilişkin
Cumhuriyet Halk Partisi Adıyaman Milletvekili Abdurrahman TUTDERE, tütün operasyonları ile ilgili sert konuşarak İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'ya gönderme yaptı.
tütün sorunu Adıyaman'da bütün çıplaklığıyla mevcudiyetini koruyor. Sorun devam ediyor. Biz bunu defalarca parlamentoda, kürsüde ifade ettik. Mecliste takipçisi olduk. Sahada buradaki çiftçilerimizle, bütün Adıyaman'daki bu işin paydaşlarıyla sürekli bu konuyu tartışıyoruz, konuşuyoruz. Ancak sorun bugüne kadar çözülmüş değil. Özellikle 2017 yılında AK Parti'nin çıkarmış olduğu kaçakçılık kanununa eklemiş olduğu yasa, yani yerli tütüne 3 yıldan 6 yıla kadar hapis getiren yasa maalesef 1 Ocak'ta yürürlüğe girdi. Bütün çabalarımıza, bütün gayretlerimize rağmen biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak bu yasanın toptan kaldırılması, değiştirilmesi, bu hapis yasasının ortadan kaldırılması için defalarca kanun teklifleri verdik. Mecliste defalarca konuştum. Ben kendim bizzat imzamla verdiğim kanun teklifleri var. Ancak bizim vermiş olduğumuz bütün kanun teklifleri, bütün buna ilişkin yasal çalışmalarımızın tamamı Cumhur İttifakı'nın ortakları tarafından bugüne kadar reddedildi ve bugüne kadar buna ilişkin iktidardan da samimi bir çözüm gelmedi ve sorun devam ediyor ama üreticilerimiz rahat olsunlar. Tütün mücadelesi er geç zaferle sonuçlanacaktır. Adıyaman üreticisi hak ettiği değeri bulacak. Adıyaman tütünü piyasada ve dünya piyasasında hak ettiği değeri bulacaktır.
Son günlerde Adıyaman'da tütün üreticilerine yapılan operasyonlarda 3 ton kıyılmış tütün yakalanması ile birlikte bir açıklama yapan Vekil TUTDERE, İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun halletmesi gereken daha başka işleri var. Tütün üreticileriyle uğraşacağına gitsin kendi işine baksın dedi.
Adıyaman'da yapılan operasyonu da ben mecliste de Süleyman Soylu'ya da çağrı yaptım. Bir kez daha çağrı yapıyoruz. Süleyman Soylu, sen Adıyaman tütüncüsüyle uğraşacağına git uyuşturucu baronlarıyla uğraş. Bu memlekete kaçak yollarla sigara koyan büyük baronlarla uğraş. Fakir fukaranın yakasından düş. Senin yapacağın başka işler var. Senin görevin Adıyaman tütüncüsünün zor koşullarda alın teriyle üretmiş olduğu tütünlere el koyup götürüp yakmak değildir. Devletin bir bakanının görevi bu asla olmamalıdır. Süleyman Soylu'yu da bu konuda Adıyaman tütüncüsünün emeğine saygılı olmaya davet ediyoruz. Adıyaman tütün bölgesidir. Adıyaman tütün üretmeye devam edecektir. Sarmalık tütün yolculuğuna devam edecektir. Bizler Cumhuriyet Halk Partisi olarak inşallah CHP iktidarında bu sorunu temelden çözeceğiz. Üreticilerimizi destekleyeceğiz. Onlar istedikleri kadar üretip istedikleri kadar satacaklar. Artık korkuyla, kaygıyla yaşamaya son vereceğiz biz. Bunun sözünü veriyoruz. Genel Başkanımızın da sözü var. Benim de Adıyaman milletvekili olarak halkıma sözümdür. Biz bu tütün meselesini kökten çözeceğiz ve bu sorunu tarihin çöpüne atacağız. Hapis cezasını kaldıracağız ve tütünün önündeki bütün yasal engelleri de kaldıracağız. Bundan da herkesin emin olmasını istiyorum.